Barış Terkoğlu. Hırsızları bırakanlar bekçileri büyütüyor. Bir göz kırpıyorsun, saniyeden küçük o boşlukta bilsen neler oluyor. Uykuya dalıyor, uyanıyorsun, bilmediğin o karanlıkta kaç bebek doğuyor, kaç insan ölüyor. Kesin olan bir şey var. İnsan hafızası olmadan daha kolay yönetiliyor. Meclis önce kapandı, sonra açıldı. Kapanırken kavga vardı, açılırken de kavgayla başladı. Sahi arada ne oldu? Kapanmak üzereyken 14 Nisan'da çıkan infaz yasasını tartışıyorduk. Af değil diyorlardı. Bazı suçların yatarı azaldı, denetimli serbestlik süresi de 3 yıla çıktı. Kaç kişi hapisten çıktı hala kesin olarak bilmiyoruz. Korona izniyle birlikte 90 bin mahkum olduğu söyleniyor. Peki kimler tahliye oldu? Yaralama, dolandırıcılık, hırsızlık, göçmen kaçakçılığı, insan ticareti, taksirle ölüme neden olmak gibi suçlardan hüküm giyenler. Önce siyasiler çıksın diyenlere terörist diyenler, önce kadın satıcıları diyerek bir yasa yapmıştı. Cumhurbaşkanı onları şu sözlerle cezaevinden uğurladı. Bu vatandaşlarımızın devletin ve toplumun güvenlerini boşa çıkarmayacağına inanıyorum. Cumhurbaşkanı serbest kalanlara güvenini ilan etti. Ama Cumhurbaşkanı'nın unuttuğu bir şey var. Türkiye'de hapishaneler cezanın evi ama suçtan kurtulma evi değil. Örnek olsun, 18-20 yaş arası tahliye olan gençlerin %70'i 2 yıl içinde tekrar hapishaneye geri dönüyor. Türkiye, yasanın resmi gazetede yayımlandığı 15 Nisan'dan bu yana karantinadaydı. Şartlar suç işlemeye uygun ortam yaratmıyordu. Ama gazetelerin 3. sayfaları zorun gerçekleştiğini gösteriyordu. İzmir'in Torbalı ilçesinde infaz yasasıyla cezaevinden tahliye olan M.I. 21, Çamlık alanda tartıştığı Ü.A.'yı 44 başına taşla vurarak öldürdü. Konya'da emekli polis memurunu dövüp 8.000 TL parasını ve evinin anahtarlarını gasp eden iki şüpheliden biri yakalandı. Gözaltına alınan SG'nin 4 gün önce infaz yasasından yararlanarak cezaevinden çıktığı öğrenildi. Denizli Pamukkale'de baba EK, uyuyan oğlu MK'yi katletti. 11 yıldır cezaevinde olan ve 10 gün önce infaz yasasıyla tahliye edildiği ortaya çıkan baba yeniden tutuklandı. 5 yaşındaki kız çocuğu DA'ya cinsel saldırıda bulunduğu iddiasıyla yakalanan AY'nin ikisi çocuğa cinsel istismar olmak üzere toplam 9 suç kaydı olduğu ortaya çıktı. Silivri cezaevinden izinli çıktığı belirlenen AY tutuklanarak tekrar cezaevine gönderildi.
Ankara'da yeni infaz yasası kapsamında cezaevinden yeni çıkan FS, şiddet uyguladığı eşinin evi terk etmesi üzerine evde iki çocuğunu uzun namlulu silahla rehin aldı. Konya'da mesaisinin ardından evine giden 21 yaşındaki hemşire AP, iki kişi tarafından kapkaça uğradı. Şüphelilerden KS'nin yeni infaz yasasından faydalanarak cezaevinden çıktığı ve poliste yaklaşık 15 kaydının bulunduğu öğrenildi. Kendisine şiddet uyguladığı için boşandığı eski eşi MCK'nin yeni infaz yasasıyla tahliye olmasına tepki gösteren ZE, "Adam öldüreceğim diyor. Bunun neyini affedeceksiniz? Ölmek istemiyorum" dedi. Uzatmayayım. Artık gazeteler 3. sayfa haberlerinde faillerin suç kayıtlarından bahsetse de infaz yasasıyla tahliye olduklarını hatırlatmıyor. Ancak görünen köyde kılavuz istemiyor. Cezaevine en çabuk geri dönen suç grubunu kaderlerini değiştirecekleri ortamı yaratmadan serbest bıraktılar. Olağan hayat süren sıradan vatandaşın bile ekonomik darboğazda yaşadığı salgın günlerinin içine attılar. Üç gençten birinin işsiz olduğu ekonomiye para kazanmanın başka yolunu bilmeyen gençleri ittiler. Bu sırada tabii ki hapisteki siyasilerin yanına yenileri eklendi. Bir tweetten insanlar hapsedildi. Benim listem hazır, bizim aile 50 kişiyi götürür söylemine çok büyütülecek konu değil dendi. AKP'de de birileri rahatsız olmuş olacak ki tahliyeler sonrasında parti MYK'sı çıkanları takip etmeyi tartıştı. Ama iş işten geçmişti. Ve meclis açıldı. Meclisi kapatırken adli suçluları dışarı çıkarmak için muhalefetle kavga eden iktidar 6 hafta sonra meclisi asayişi sağlamaya polis yetmiyor diye açtı. Bu kez de bekçilere polis yetkisi vermek için muhalefetle kavga etti. İtfaiyenin önce yangın çıkarıp sonra söndürmeye gitmesi gibi. Önce hapishanede hırsız çok diyerek hırsızları dışarı çıkardı. Sonra da çok hırsızlık oluyor diyerek bekçileri polis yaptı. Her iki yasada da olan vatandaşın özgürlüğüne oldu. Kendisi adına politika yapılan halk kendisi için politika yapana kadar politika sorunları o sorunları yaratanların sorunları çözme vaadi olmaya devam edecek. Barış Terkoğlu.